Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Fenerbahçe Beşiktaş derbisiyle yine karşınızdayız. Fenerbahçe şampiyonluk yarışını devam ettirebilmek için 3 puan almak zorunda ama Beşiktaş da üçüncülüğü garantilemek istiyor. O yüzden onun da maç eksiği olmasına rağmen o da kazanma umuduyla sahaya çıktı. Güzel bir maç olsun diliyorum ama maça başlamadan önce arkadaşlar hızlıca bir abone olarak bildirimleri de açarsak çok sevinirim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Fenerbahçe'de iki oyuncu barajda.
Ya adamlar burada konuşuyor. Neyin düdüğünü çalıyorsun?
Pas açarak kullanıldı. Kaleye doğru dışarıya.
Uuu, Masuaku.
Nefis bir vuruş Masuaku.
Ne güzel vurdu lan.
Serbest vuruşta işte izliyoruz.
İnanılmaz bir şut çıkardı Masuaku.
Çok sert vurdu.
Oy.
Az farkla top dışarıda. Arthur Masuaku.
Ulan be, çok kavis vermiş. Bir tık şey yapsaymış var ya.
Oo. Ayağının dışına oturtturamamış ya. Ayak, burun, orta, dış ister.
İrfan Can.
He.
3 vuruş stili.
Baskı sonuç getiriyor Beşiktaş adına. Taç.
Yani o üçgeni oluşturamamış. 2'de kalmış. Üçüncü olsa 90'a girecek.
Girer. Çok güzel vurdu çünkü.
Emrecan Terzi. İrfan Can boşa çıktı. Kale aldı ve hakem penaltıyı
Elle dokundu. Penaltı.
El var.
verdi. Penaltıyı verdi. Yasin Kol.
Penaltı verdi. Gösterdi zaten, hemen şeyi gösterdi de. Pozisyonu ver abi.
İrfan Can Eğribayat boşa çıkıyor.
Bak
Bak bak bak, Çağlar'a
Ceza
Allah aşkına.
bak.
alanı içinde yaşananlar.
Al al eve götür.
Beşiktaş penaltı kazanıyor sevgili seyirciler.
El var.
Bu pozisyonda penaltı kararı Beşiktaş lehine.
Yalnız şey olabilir mi ya? Çok yakından geldiği için bir geri dönme ihtimali olabilir mi burada? Yani çünkü adam
Bir başka açı.
Bir daha ver.
kaleci Çelik oradan geliyor çünkü.
Ha.
Gedson Fernandes İrfan Can'ın yanı
Pek şeyi içerisinde değil yani.
Yani VAR'ın nasıl değerlendireceğine göre değişir.
başında.
VAR'a giderse tabii.
Bir başka açıdan pozisyonu hatırlıyoruz.
Ama hakem direkt el dedi.
Yok, el var.
Pozisyonu kesti.
El var ama acaba çok yakın mesafeden geldi, farkında değil, eline çarptı, değerlendirebilir mi?
Mustafa ve Talisca ikilisi yan yana. Burada elle müdahalesini işaret ediyor ve penaltı noktasını
Onu soruyorum. Ben sadece değerlendirme açısından soruyorum.
Yani
Yoksa el var.
gösteriyor Yasin Kol.
VAR'a giderse değerlendirilebilir ama VAR'a gitmezse net penaltı dedi çünkü.
El teması var yoksa. Net eli var çünkü. Bak lazer tutuyor. Gedson mu atacak?
Gedson Fernandes penaltı vuruşunu kullanma hazırlığında.
Zaten lazeri yanlış yerden tutuyorsunuz kanka.
Tersten tutuyor.
Kritik bir an yaşanacak.
Hocam arkada kalmışsın.
35. dakikayı bitiriyoruz. Gedson Fernandes hazır. Hakem işaretini verdi.
İlk tehlikeli atak gol mü oluyor?
Gedson Fernandes geliyor topun üzerine.
Hadi bakalım. Niye lafa vuracaksın Gedson'u?
Gedson Fernandes İrfan Can çıkardı.
Oh!
İkinci hamle penaltıyı kurtardı. İrfan Can Eğribayat penaltıyı kurtardı.
Ama abi öyle penaltı mı atılır ya?
36. dakika.
Çok kötü attı penaltıyı.
Fernandes'e gol sevincini yaşatmıyor İrfan Can.
Yani öyle saçma bir penaltı attı.
Çok kötü penaltı attı. Çok kötü. Çok kötü.
Ben bile öbür tarafa vurman gerektiğini geçirdim içimden yani.
İşte köşeyi tahmin ediyor. Sağda uzanıyor.
Çok kötü penaltı attı.
İkinci hamlede topu kontrol ediyor İrfan Can.
Tamam, geçmiş olsun.
Şimdi derinlemesine bir pas.
Belki bir şansı olurdu Beşiktaş'ın ama.
En-Nesyri Mert çıktı. En-Nesyri Mert. En-Nesyri yerde. Gözler hakemde. İkili mücadele.
Ne oluyor be?
Mert Günok hakem devam ettirdi oyunu.
Çok kötü kullandın Mert be.
Skriniar savunma derinliğinde. Kritik anlar Ülker Stadyumunda.
Mert burada topa vuruyor ki ya.
Fenerbahçeli oyuncular penaltı
Topa.
Bırak bu işleri be abi.
bekledi. Az önceki pozisyon için bu arada.
Çağlar bir sakin ol oğlum be.
Şiddetli itiraz Çağlar'a sarı kart.
Oğlum
Niye bu kadar?
Maçın ilk sarı kartı.
adam Nesri'ye dokunmuyor bile ya. Topa vuruyor. Nesri adama vuruyor zaten. Pozisyonu izleseniz anlayacaksınız ama bu heyecan, bu telaş ne?
Ben anlamadım ya.
<laughs> Bak pozisyona bak şimdi bak. Bak buradaki daha kötü zaten bak.
Fernandes. Mert Müldür mücadelesi.
Bak.
Yani. Tamam, o da topa yanaşmaya çalışmış ama becerememiş.
Beşiktaş'ta yine serbest vuruşu verdi hakem. Çağlar böyle itiraz etti.
Ya Çağlar da bu
Yani
Ve kartı gördü.
kadar da yükselmeye gerek yok ya.
evet. Hiç gerek yok böyle şeylere ya. Burada zaten bak şimdi Mert'e bak.
İşte Fenerbahçe oyuncuların penaltı
Vurdu, ayağı yerde. Nesri
Aynen öyle.
beklediği pozisyon.
vuruyor ona zaten, ayağını takıyor. Bak şimdi bak. Bak.
En-Nesyri ve Mert Günok.
Bak. Ayağını zaten oraya doğru götürüyor. Penaltı almak için. Mert'in ayağı yerde zaten.
Bir başka Çağlar.
Yani.
Bir dakika önce
Tuhaf.
penaltıyı Gedson Fernandes gole çeviremedi. Kısa bir süre sonra Fenerbahçe'nin hata bu kez bir kez daha gözler Yasin Kol'a döndü.
Kimi yanına çağırıyor. Hadi hadi diyor Mert.
Hadi. <laughs> Hadi bak.
Yasin Kol'da gözler.
Ya orada
İzlemeye mi gidiyor?
Evet, kenara doğru geldi.
yok,
Bir kart
Yok,
kart verecek.
çıktı.
kart verecek.
Dördüncü hakeminden aldığı bilgi çerçevesinde sarı kart gösterdi Yasin Kol. Fenerbahçe'nin yedek kulübesinden bir ismi.
Aksiyon dolu bir maç.
Vallahi bu kadarını beklemiyordum.
Bak bak penaltıya. Bak burada Mert vuruyor zaten.
Topa.
Topa vuruyor.
İşte Mert Günok'la En-Nesyri arasında yaşananlar.
Bakayım. Bak burada topa vuruyor.
Ya zaten Messi sol ayağını havaya kaldırıyor.
Şu ayağını bak, şu ayağını şeye takıyor. Mert'e takıyor. Ama öbür ayağına sanki ufak bir temas var.
Stefano Rapetti yardımcı antrenörlerden sarı kart gördü.
Ama topa vuruyor ilk önce. Acaba ne açıdan değerlendireceği önemli. Biliyorsun diyorum ya ben sana devamlı.
Doğru.
İlk top temas topa olduğu zaman VAR da bazı şeyleri değerlendirmiyor bu şekilde.
Evet.
İlk top şeye temas.
Topa.
Topa. Yani ilk pozisyon.
Çağlar Söyüncü'ye çıkan sarı kart maçın hakeminden.
Sonra ayağını yere koyduktan sonraki pozisyonda öbür ayağına bir temas var. Ama o pozisyon geçmiş oluyor yani o esnada.
Sağ ayağına doğru.
Bu arada serbest vuruşun
Yani bakalım ne diyecekler.
Nasıl değerlendirecek onu bilmiyorum.
Aa, serbest vuruş dedi.
kullanılmasını istiyor.
Yok tamam, o pozisyonu geçtiler.
Yasin Kol sevgili seyirciler, Fred'le diyaloğu Fenerbahçe'nin kaptanıyla.
Yok diyor.
Yalnız Gedson abi yani Rafa varken Gedson'a niye attırıyorsunuz ben merak ediyorum ya.
Ve serbest vuruş kullanılacak siyah beyazlar tarafından.
Zaten ay adamı bozdular bir de o lazerle. Yani lazerle bozdular adamı. Yani lazer tutuyorsun adamın gözüne, penaltı atacak adam ilk adapte olduğu anı yitirdi.
Bitirdi. Zaten gözlerini şey yaptı, kaşıdı da.
Marchisa havalandırdı cezalara doğru Mustafa yükseldi. Sol kanada açıldı.
<coughs>
Paulista o çeviriyor cezalara doğru göz kontrol Mustafa. Skriniar izin vermedi ona. Son müdahale Mustafa'dan.
Ama sen de çok kötü penaltı attın abi ya. Yani öyle bir yere attın ki amaçsız bir yer yani.
İlk yarıdan son 5 dakikanın içindeyiz. İşte İrfan Can
Ya durarak penaltı mı atılır abi
Bak
dakikalar
ya?
zaten bak.
önce penaltıyı böyle kurtardı.
Sen sağ ayaklı adamsın.
Bundan önce Süper Lig kariyerinde kurtardığı tek penaltı 5 yıl önce bir Aralık ayı sevgili seyirciler Göztepe Çaykur Rizespor maçındaydı İrfan Can'ın.
Sağ ayaklı adam iç direğe vuruyorsun. Vuramazsın. Açı kaybeder, top hız kaybeder. Çünkü ayağını çevirmek zorundasın vururken.
Yani.
Senin vuracağın nokta bura. Ön direk.
İbrahim Kadir'in penaltı vuruşu
Arka direği değil.
Hiç bilmiyorsan
sonrasındaki tepkisi.
Yani iç direği değil, dış direğe.
kucağına vur.
Yani sağ ayak sağa vurur.
Sahada olsaydı çok büyük bir ihtimalle o
Sol ayak sola vurur.
Yani düz mantık.
kullanacaktı penaltı vuruşunu.
Zorlamaya gerek yok.
Gedson Fernandes Süper Lig'de bir kez penaltıdan gol sevinci yaşamıştı ama ikinci kez yaşayamadı.
Yani ama ben olsam zaten Gedson attırmam yani. Benim penaltıcım Gedson olamaz ki.
Yani Gedson
Ya benim penaltıcım Rafa Silva sağdaysa Rafa Silva olur.
yani Rafa varken enteresan.
Bir Fenerbahçe maçında en son penaltı vuruşunu değerlendiremeyen isim bundan tam 3 yıl önce Michy Batshuayi'ydi sevgili seyirciler.
Yani iki tane pozisyon var. Net. İlk yarı. Bir tanesi penaltı, bir tanesi de Talisca'nın vurduğu kafa.
Aynen öyle.
Masuaku ayakta kaldı. Sıyrıldı Szymański'den. Sağ kanada uzun bir top.
Yani.
Kafayla son anda müdahale ama yetersiz kaldı.
Ah!
Büyük hata,
Yapma.
Ne
gol pozisyonu ve
Yaptı.
yaptı?
gol! Gedson Fernandes
Huu!
Gedson!
penaltıyı az önce kaçırdı ama bu kez değerlendirdi.
Az önce penaltıyı kaçırdın, attığın gole bak.
Derbide Beşiktaş 1-0 önde.
Çok enteresan olmadı mı ya?
Gedson!
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Gedson!
Gedson Fernandes. Mert Müldür'ün büyük üzüntüsü. İlk yarının sonlarında Beşiktaş öne
Gedson! Mert de
Mert, senin yapacak hiçbir şeyin yoktu
geçiyor.
sen de en çok büyük hata yaptın ya.
ama.
Kusura bakma da yani penaltıdan daha iyi pozisyon verdin yani.
Derbide Beşiktaş. Hacı Ahmetoviç.
Yani ilk yarı 3 tane pozisyon var.
Oğuzhan Çabay.
Bir tanesi Fenerbahçe'nin kendi hatası.
Emrecan.
Mert'in yaptığı bir hata.
O da Beşiktaş gol buldu.
Rafa Silva tekrar Emrecan.
Bir penaltı pozisyonu var. Bir de Talisca'nın vurduğu kafa var.
Mustafa.
Başka da bir net bir pozisyon oluşmadı şimdiye kadar
Fenerbahçe
Yani kısır bir
yani.
alanında paslaşma
ilk yarı oldu açıkçası.
Derbi maçları hep böyle. Ben her zaman söylüyorum derbi maçları.
devam ediyor Beşiktaşlı oyunculardan. Svensson.
Yani kısır geçer zaten yani.
Oğuzhan Chamberlain.
Böyle kimse çok aman böyle 5, 3, 3, 3 falan böyle şeyler beklemesinler yani.
Hacı Ahmetoviç'e baskı var.
Öyle bir maçlar zor.
Svensson.
Bir de onu söyleyecektim. Yani şimdi maç başlarken başladı, onu söyleyecektim.
Vermiyor.
Sonuna saklayayım. Maç bitti neredeyse ilk yarısı da.
45 artı 2'deyiz.
Beşiktaş'ın kaybedecekten manası şu: şampiyonluk iddiası yok. Hani kaybedecek bir şey yok derken onu anlatmak istiyorum yani.
Hava topu mücadelesi ve sarı kart Mustafa'ya.
Evet.
Hani bir şampiyonluk yarışında bir iddiası yok. Tabii ki Avrupa'ya gitme iddiası var.
Maçtaki ikinci sarı kart Beşiktaş'ta Mustafa Hekimoğlu.
O ayrı bir şey. Ama şu an ligde ben birinci olacağım, şampiyonluğa gideceğim iddiası olmadığı için daha rahat oynuyor.
Evet, kafa
Paniksiz oynuyor. İşte Fenerbahçe'de telaş var. İster istemez. Çünkü
var.
Bir kez daha oyunu durdurdu hakem Yasin Kol.
şampiyonluğa gidiyor. Anlatmak istediğim buydu. Yani o yüzden Beşiktaş gol bulabilir. Yani goller bulabilir demiyoruz ama. Gol bulabilir.
Aynen öyle.
Bulabilirdi. Ki buldu.
Bir şekilde
Bir hata. İşte derbide de hata kaldırmıyor abi.
Sebastian Szymanski
kaldırmaz.
İki tane stoperin de ağır.
serbest vuruşu kullanacak.
Bak Gedson nereden geldi? Senin iki stoperin dönemedi geriye. Mert'in hatasında.
Evet.
Çağlar ileri çıktı. Skriniar uzak noktada. Topu kontrol edemedi. Rafa Silva.
Rafa da etkisizdi ilk yarı.
Evet. Adını bile duymadım ben hiç neredeyse.
Yani o bildiğimiz Rafa tadında değil yani.
Keyifsiz.
Talisca yükseldi. Oxlade.
İlk yarı bitti.
Derbide ilk yarı bitti sevgili seyirciler. Ülker Stadyumunda ilk yarı tamamlandı. Hocam
Evet arkadaşlar, maçın ilk yarısı bitmiş oldu. Beşiktaş'ın 1-0 üstünlüğüyle vardı. Ya zaten 3 tane pozisyon oluştu ilk yarıda etkili. Bir Talisca'nın pozisyonu, bir penaltı pozisyonu, bir de Gedson'un Mert'in hatasında yaptığı gol. Yani ilk yarı derbi maçları genelde itibarıyla böyledir. Yani biraz kısır geçer gibi gözükür. İlerleyen dakikalarda hatalar, şeyler ön plana çıkacaktır muhtemelen ama ilk yarıda biraz kısır geçti.
Evet yani.
Yani çok böyle mükemmel bir maç izlediğimiz bir maç diyemeyiz. Çünkü böyle terazi gibi birbirlerini tarttılar. O biraz etkili oldu, bu biraz etkili oldu derken Kostic'in olmaması biraz Fenerbahçe'yi etkiledi. Bu tarafta da ben Muçi ile başlardım Chamberlain yerine ya da Hekimoğlu yerine. İkinci yarı bakalım neler olacak. İkinci yarı için görüşürüz. O zaman biz gidip gelene kadar arkadaşlar ne yapsın?
Hızlıca bir abone olsunlar ve orada üstteki bildirim zilini açmayı unutmasınlar arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Fernandez penaltı vuruşunu değerlendiremedi ama 8 dakika sonra Mert'in hatası sonrasında
Aç.
Evet arkadaşlar, maçın ikinci yarısı başladı.
takımını öne geçirdi. Derbide ikinci yarı başlıyor.
Derbide ikinci yarı başladı. İlk yarı 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle bitti. Bir penaltı kaçtı.
Svensson. Oxlade-Chamberlain.
Bir de Gedson'un kaçırdığı penaltı.
Topu 71'lik Fred.
Sonra Mert'in hatasıyla Gedson Fernandes yine golünü buldu.
Oyuncular arasında top Mustafa'ya gelmedi.
Bir de Talisca'nın net bir pozisyonu vardı. 3 pozisyonla tamamladık ilk yarıyı net olarak. İkinci yarı bakalım neler olacak, izleyelim, görelim.
Szymański'nin yerine Tadic girdi Fenerbahçe'de.
Osayi Samuel.
Fenerbahçe'nin dakikaları onlar 45-60 arasında bir baskılı futbol sergiliyor
Aynen öyle.
Yerde dokundu İsmail öyle.
Fenerbahçe genel itibarıyla. Beşiktaş buna ne kadar müsaade edecek izleyip görelim bakalım.
Geçemedi rakibini. İsmail ikinci hamleyi yapıyor. Topa müdahale işareti hakemde.
Fenerbahçe hızlı başladı.
Bu dakikalar onların dakikaları.
Tekrar İsmail.
Buralarda hızlı oynuyorlar.
Aynen öyle.
İsmail tekrar Mert Müldür.
Bir 10-15 dakika kadar. Bir 10-15 dakika kadar Beşiktaş dayanırsa yani bir şeyler değişebilir gibi sanki de.
Orta rakip Osayi. Üç arkadaşı ceza alana yöneldi. Sıyrılma arayışı. Yerde buldu kendini. Hakem bekledi, içeriye avantajı bıraktı. Bir vuruş Mert. İkinci hamle. Paulista baskı altında. Taca attı.
Evet, etkili olmaya başladı
Evet.
47.
Fenerbahçe ufak ufak.
dakikaya girerken ikinci yarının ilk gol pozisyonu.
Yani 60'a kadar muhtemelen etki altında alacaktır Beşiktaş'ın kaleyi.
Hemen kullanıldı.
Bu süre zarfında da gol bulursa
Mert Müldür orta hazırlığı. Havalı. Djiku. Hacı Ahmetoviç.
Bu akşam Rafa da istenenini vermedi.
yok.
Paulista.
Yani o da etkisiz.
Rafa gerçekten çok etkisiz yani.
Svensson. Baskı geldi İsmail'den ama buna rağmen Hacı Ahmetoviç kaybetmedi.
Rafa'nın yapması gereken bütün işleri Gedson yaptı neredeyse.
Aynen.
Tekrar Svensson.
Bak Svensson'a bak neler yapıyor ya.
Rashica. Rafa Silva önünde buldu Gedson Fernandes'i. Rafa Silva tekrar hareketlendi ceza alanına doğru, ortaya doğru. Rafa Silva açı aradı, buldu. Şut şansı, sol ayak vurmadı.
Ay vurmadı.
Ay gitti ya.
João Mario ceza alanında geriye döndü.
Rafa be.
Ne yapıyor?
Masuaku ne yapıyorsun?
Masuaku şut, korner.
Ay, kafayı bile kaldırmıyorlar ya.
Arthur Masuaku. Etkili geldi siyah beyazlar.
Rafa vursana sen de kaleye be abi. Bak Masuaku bak. Bakmıyor ki hiçbir yere.
Önünde adam varmış, yokmuş.
Masuaku'nun şutunu hatırladım.
Yanında kendi adamı var mı yok mu?
Rashica kullanacak.
Ah Rafa be. Vurabilirdin kaleye be abi.
Yani niye vurmadı anlamadım.
İrfan Can Kahveci oyuna girecek biraz sonra Fenerbahçe'de.
Rafa hiç şeyinde değil yani. Oynama hevesinde değil.
Bu akşam hiç şeyinde değil ya Rafa.
Değil mi?
Rashica havalandırdı kale alana doğru, İrfan Can çıktı. Top tehlike bölgesinde. Bir kez daha ortaya, uzak bölgeye doğru. Hava topu mücadelesi Dzeko savunmasına yardımcı ama tehlike uzaklaştırılamıyor. Bir vuruş dışarıya.
Oy!
Rafa Silva.
Buradan da vurmazsın mesela. Onu diyecektim şimdi, ağzımdan alacak diyecektim. Yani vurulacak yerde vurmuyor.
Hemen oyunu hareketlendirdi İrfan Can.
Vurulmayacak yerden kaleyi deniyor.
Mert Günok. Mert Müldür'ün pozisyonu zorladığı an hatırlıyoruz. Paulista Mert'ten önce dokunmuştu az önce topa.
Yani önceden dokunmalara, arkasındaki şeylere faul vermiyorlar. Yani topa dokundu ya.
Aha.
Dokunduktan sonra bir şey temas var, sonra faul vermiyorlar.
Svensson.
Böyle biterse evet 8 oluyor.
Fenerbahçe'de Cenk Tosun oyuna girecek.
Erihan 1-0 Beşiktaş önde.
Hazırlık yapıyor sevgili seyirciler. Topuk pasını istediği gibi veremedi Fred.
Arkadaşlar şu beğenilere de biraz basabilir miyiz? Bu akşamlık Fenerlisin. Hadi bakalım.
Atış Fenerbahçe'nin.
Elma yanaklım, elma yanaklım. Hiçbir şey vermiyorsun elma yanaklım.
Fenerbahçe Beşiktaş maçı Mehmet.
Skriniar.
Dakika 83.
Savunma arkasına bir koşu şimdi Oğuz ceza alana girdi. Oğuz Aydın ortaya çevirdi. Gol pozisyonu, karambol anı. Penaltı beklentileri.
Oo.
Oyun sürüyor. Şut şansı ve İrfan Can korner.
Ya abi ya, Allah'ın adını verdim ya.
Bu arada Fenerbahçeli oyuncular rakibin yanında.
Allah'ın adını verdim, 2 dakika sabredemiyorsunuz ya.
Ne oluyor ya?
Yo, el yok ki orada.
Biraz önce yaşananlar Beşiktaş ceza alanında.
El yok ki orada.
Göğsünden sekiyor buradan buradan.
Şuradan gidiyor zaten.
Bro. Bak şimdi bak. Bak.
Aynen öyle. Harbiden ha, omuz bile değil lan.
Omuz bile değil, buradan sekiyor top.
Oradan gelmiş.
Yanlış anladım.
Joao Mario Ali atak şansı sıyrıldı rakibinde.
Ya ben yanlış anlamışım. Ben de ne alaka dedim.
Bir anda oyuncular Beşiktaş ceza alanında
Hadi be oğlum, 4 kişisiniz, hadi yürü be.
Hadi be.
Fenerbahçe savunması. Onur'un pası savunma arkasına.
Hadi artık vur.
Silva ondan sola döndü ama geçmedi. Son anda İrfan Can.
Ya Rafa resmen bu akşam var ya Beşiktaş'ı bitirdin abi ya.
İrfan Can Kahveci'den çok kritik bir hamle.
Kur'an çarpsın ya. Bak seni çok severim.
Yani
Futboluna hayranım, hastayım.
Fenerbahçe'de atak şansı şimdi.
Abi yaptıkların çok kötü bu akşam ya.
Oğuz Aydın. Havalandırdığı noktada hiçbir arkadaşı yoktu.
hiç oynamaya niyeti yok ya.
Ya 4'e 2 gidiyorsunuz ya.
Onur Aydın.
Hiç oynamaya niyeti yok.
Gedson Fernandes. Kayıp zamanda
Ha tamam derim dedim.
Oy.
son dakikanın içine girdik. Joao Mario.
Abi 4'e 2'siniz ya. Atma kaleciye.
Mert Günok havalandırdı topu ileriye doğru. Immobile savunma arkasına doğru sarktı. Immobile pozisyon aldı. Ceza alanı şut.
Vur lan.
İkinci anda İrfan Can.
Uuu, Immobile.
Ciro Immobile.
Yani.
Son bir şans arıyor Fenerbahçe beraberlik için.
Immobile. Hadi son dakikalar 98 ikinci yarı Beşiktaş'ın
Oğuz Aydın. Havalandırdı ceza alanına doğru. Skriniar'a doğru göz kontrol. Karambol Skriniar'a doğru onun da Kari.
defans yaptığı, Fenerbahçe'nin yüklendi, yüklendi, yüklendiği bir maç izledik.
Faul kararı.
Ama hala aynı şeyi söylüyorum yani. Hani Talisca'ya verelim de Talisca kaleye vursun mantığı oluşturmuş Fenerbahçe'de yani.
Aynen öyle. En büyük hatayı da orada yaptı. Uf, adamın üstüne düştü lan.
Kafasına düştü.
Biraz önce Immobile İsmail ve İrfan Can arasındaydı.
İrfan Can stoper oynuyor. <coughs>
Ve Immobile'nin vuruşu, İrfan Can'ın kurtarışı.
Onu diyorum yani. Bireysele dönmüş iş, takım oyunu gitmiş.
Hiç yok hem de.
Talisca'ya verelim ceza sahası dışarısından vursun.
Derbide kazanan Beşiktaş. Fenerbahçe kaybediyor.
Şeye dönmüş biraz. Yani o.
Tebrikler Beşiktaş.
Fenerbahçe 0, Beşiktaş 1.
Evet arkadaşlar, maç 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle bitti.
İki bu görüntüyü veriyor maç sonrasında.
Derbi her zaman dediğimiz gibi tehlikeli sonuçlar bekler. Beşiktaş da yine her zamanki yapacağını yaptı.
Maçın antrenörde görevli isim Gedson Fernandes.
<laughs>
Hem bizi üzdü hem Fenerbahçe'yi üzdü. Beşiktaş yapıyor bu işleri <laughs> ne yazık ki.
İsmail Yüksek büyük üzüntüyü yaşıyor.
Misyonunu tamamladı.
Yani helal olsun demekten başka bir şey
Maç
Yok.
gelmiyor.
sonrasında Ole Gunnar Solskjaer ve Fred ikilisi yan yana.
Ya çok iyi futbol var mıydı sahada? Çok iyi futbol yoktu. Fenerbahçe dediğim gibi yani takım olgusu biraz gitmiş.
Manchester United dönemi kuşkusuz kariyerlerinde çok özel bir dönem.
Hani Talisca'ya verelim, Talisca bir ceza sahasından vursun, bir tane kaleye tutturur gibi bir futbol izledim ben.
Dakikanın sonunda
Yani öyle bir şey gördüm. Yani Kostic'i çok aradı Fenerbahçe bu akşam.
galibiyet sevincini tadan Beşiktaş oldu.
Benim bile gözlerim aradı.
Yani yapacak bir şey yok. Yani birçok şey denedi aslında Fenerbahçe golü bulmak için ama ne yazık ki bu akşam katı bir Beşiktaş defansını geçemediler.
Süper Lig'de Beşiktaş'a kaybetmişti Fenerbahçe Lig'in ilk yarısında. Ve haftalar
Aynen öyle.
Kısmet.
sonra 17 maçlık
Yani
Yapacak bir şey yok.
yenilmezlik serisi devam eden Fenerbahçe yine ezeli rakibini kaybediyor.
3-4 maç daha var. Takip edecektir o da Galatasaray'ı. Bizi takip edecektir. Bakalım duruma göre yani bir şeyler değişir mi?
Ailesi olarak
Değişmez herhalde bu saatten sonra da.
bu saatten sonra
Çok değişeceği de söylenemez.
Mert Günok ve İrfan Can ikilisi maç sonrası birbirine sarıldı.
Fenerbahçe 8 puan hala aradaki fark.
8 puan oldu evet aradaki puan farkı.
Yani bizim de maç kaybedeceğimizi düşünmüyorum ben ama Talisca elinden geleni yaptı. Yani her yerden her şekilde
Evinde
Bireysel olarak yani.
denedi.
Bireysel olarak yani.
yaklaşık 7,5 aydır kaybetmiyordu
Yani bireysel
Ama abi,
Fenerbahçe.
bireysel.
Son haftasında 1-0 yenilmişti.
takım sahada takım kazandırır yani. Bireysellik bir şey kazandırmaz yani.
Ve 7,5 ay sonra bu kez bir başka derbi mücadelesinde
Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Beşiktaş'a kaybetti Sarı Lacivertliler.
Gitmeden önce de hemen şu abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri de açarsak çok sevinirim.
Ligin sonu yaklaşırken
Kendinize iyi bakın.
Kara Kartal üzdün herkese.
Fenerbahçe arasındaki